Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Raspberry Pi 4 Overclock ile ilgili deneyimlerimi, tecrübelerimi paylaşmak istedim. Kısa bir video çekmek istedim bu yüzden. Bayağı bir amatör bir video oluyor. Unuttuğum, atladığım şeyler olursa videonun açıklama kısmına bırakırım. Ayrıca Instagram hesabımı da bırakacağım. Oradan da sorular sorabilirsiniz. Yorumlar kısmından da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Şimdi Raspberry Pi 4'e overclock yapacaksınız. Şu an gördüğünüz Raspberry Pi 4. Raspberry Pi 4'e overclock yapacaksınız. İlk önce yapmanız gereken belli başlı şeyler var. Bunlardan ilk başı, Raspberry Pi 4'ü aldığınız zaman şu alüminyum pasif soğutucular üstünde gelmiyor. Mutlaka alüminyum veya bakır olan soğutuculardan almanız gerekiyor. Bakır veya alüminyum çok önemli değil. Mutlaka bu iki pasif soğutucu olması gerekiyor. Buraları takmasanız da olur. Benim elimde fazla olduğu için bütün çip pinlerin üstüne taktım. Önemli olan çip, zoom da yapayım. Şöyle. CPU'nun ve GPU'nun olduğu çipin üzerine takmanız gerekiyor. Bunlarda hazır seçenekler de var. Hazır alıp da takabileceğiniz seçenekler de var. Mesela Ice Tower var. Hem fanlı hem pasif soğutucu. Ama fakat maliyetleri yüksek ve Türkiye'de çok fazla güncel stokta olmuyor. O yüzden hem maliyet yüksek olduğu için hem de güncel stoklarda olmadığı için benim gibi maker ruhunuz varsa kendiniz de yapabilirsiniz. Ben ne yaptım? Şöyle şunu görüyorsunuz. Eski bir anakartın üzerinden bu alüminyum soğutucu çıkarttım. Termal macunu ile şöyle şu şekilde göstereyim. Şu şekilde termal macunu ile göstereyim. Piyasada arkadaşlar bunu şırınga şeklinde de bulabilirsiniz. Uygun fiyatlı olanları da bulabilirsiniz. Herhangi bir termal macun işinizi görür. Ama kesinlikle diş macunu ve benzeri maddeler kullanmayın. Termal macun ile buraya gelirsek tekrardan yakınlaştırayım. Blue, alüminyum blue, CPU ve GPU'nun olduğu videodayım. <laughs> Unutuyorum. Ne diyeceğimi unutuyorum. Çipin üzerine yapıştırdım. Azıcık yani bir nohut tanesi kadar CPU'nun ve GPU'nun olduğu çipin üzerine sürüyorsunuz. Ondan sonra zaten bunu üzerine koydum. Ek olarak da ben kendim 12 volt fanı direkt buradan dişi jumper'la direkt 5 volt GPU pinlerine bağladım. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta, ben 12 volt fan kullanıyorum. 5 volt fan elimde yoktu. 5 volt fan kullansanız daha iyi olur. Eğer siz de benim gibi mini 12 volt fan kullanacaksanız 5 voltta fanın 0.0.5 mAh çekiyor olması gerekiyor. Daha fazla çektiği zaman GPU pinlerine zarar verebilir veya herhangi bir başka bir sorun olabilir. Toplam tüm GPU pinlerinden sanırım Raspberry Pi formunda 16 mA diyordu. Tek power pinlerinden de bu 5 volt ve 3.3 volt pinlerinden de 0.05 miliamper çekmemizi tavsiye ediyorlar. O yüzden buna dikkat edin. 5 volt fan alırsanız dediğim gibi daha iyi olur. Benim elimde 12 volt fan vardı. 12 volt fan ile dişli jumper ile buradan lehimledim daralan makaron ile. Buradan şu iki pin, bir ikincisi 1 ile ikinci pin 5 volt. Üçüncü pin eksi, bir de 5. pin eksi. 5. pin sağ taraftaki pin eksi. Bağladım. Bir adet de ben kendim led bağladım. Kırmızı şu anda ışıktan dolayı belli olmuyor. Hani çalıştığı zaman geceleyin falan ışıklar kapalı olduğu zaman buradaki normal ledleri şöyle göstereyim. Buradaki ledleri çok bazen belli olmuyor. O yüzden ben kendimle bir tane harici led bağladım. Kendiniz de bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi yani hazır Ice Tower veya benzeri alüminyum soğutucular var. Fakat fiyatları yüksek ve piyasada güncel olarak bulunmadığı için ben kendim böyle bir çözüm buldum. Yani overclock yapacaksanız mutlaka, mutlaka kendinize böyle bir çözüm bulmanız gerekiyor. Ek olarak şu fan, eğer elinizde küçük bir fan yoksa en kötü tekrardan bu pasif soğutucuları kullanarak şöyle normal bildiğimiz kasalı bilgisayarların fanlarını da kullanabilirsiniz. 12 volt. Bunu yalnız harici bir güç kaynağından beslemeniz gerekiyor. Raspberry Pi'nin buradaki GPIO pinlerine bağlarsanız GPIO pinlerini bozabilirsiniz. Ama en kötü yoksa bile USB portlarına bağlayabilirsiniz. Harici fanı da şu şekilde koyduğunuz zaman veya üstüne gelecek şekilde koyduğunuz zaman 13, 12-13 voltta yaklaşık olarak yine soğutabilir. Ama dediğim gibi yani şu şekilde mini 12 volt fan alıp 5 volt bulamazsınız ya da elinizde 12 volt fan varsa bir adet de büyük işte alüminyum pasif soğutucu heatsink bu elinizde olan bir heatsink'i kullanırsanız ya da alüminyum soğutucuyu kullanırsanız dediğim gibi CPU ve GPU'nun üzerine gelenin bayağı yani mümkün olduğunca büyük olması gerekiyor. Ve mutlaka da fanlı olması gerekiyor. Ek olarak ben şu şekilde göstereyim. 3D printer'dan da case yapmıştım. Şöyle göstereyim. Fakat bunu koyduğum zaman ve bunu da kapattığım zaman küçük fanı üstüne de koyduğum zaman yine de Raspberry Pi'nin altı falan ya da kenarlarından çok az hava akışı olduğu için ısınıyor. O yüzden ben bu koruyucu kullanmıyorum. Ama siz kendiniz de yani 3D printer'dan veya Thingiverse gibi sitelerden bir ton hazır şey var zaten. Model var. Onlardan bulup kullanabilirsiniz fan için.
Bu arada ben neden herhangi bir şey kullanmıyorum? Açık olduğu zaman, ne kadar açık olursa o kadar iyi. Overclock yaptığınız zaman, şu an benim kartım overclock'ta, birazdan size testini göstereceğim. USB portlarının bu metal kısmı bile ısınıyor. Yani kart ne kadar açık ve hava alırsa o kadar iyi olur. Dediğim gibi yani bu case'in içine koyduğum zaman, bunun içine koyduğum zaman ısınıyor. Ben de o yüzden böyle bir şey yaptım. Yani dışarıda. Dediğim gibi sıcaklık konusu böyle. Yani eğer hazırlarını da alabilirsiniz. Fakat dediğim gibi hazırları maliyetli ve stok güncel bulunmadığı için ben kendim yaptım. Siz de bu tarzda herhangi bir şey yapabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken önemli olan şey pasif soğutucu olacak. Aynı zamanda fanla soğutmanız gerekiyor. Tamamen size kalmış. Dediğim gibi küçük fan, büyük fan, artık elinizde ne varsa ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve dikkat etmeniz gereken diğer bir nokta ise mutlaka termal macun sürmeniz gerekiyor. Yani bu alüminyumun altına, heatsink'in altına mutlaka termal macun sürmeniz gerekiyor. Çok fazla sürmenize gerek yok. Bir nohut büyüklüğünde sürseniz yeterli. Onun haricinde şöyle bir SD kart aparatı olması gerekiyor elinizde veya herhangi bir bilgisayarınızda SD kart varsa SD kartı takıyorsunuz. SD kartı minimum 32 GB olması önemli ve ne kadar kaliteli olursa o kadar daha sistem stabil ve düzgün çalışır. İşletim sistemi olarak da en çok tavsiye eden ve kart için hani uygun olan işletim sistemi de Raspbian sistemidir. Zaten bununla ilgili YouTube'da birçok video var. Bulabilirsiniz. Eğer bulamazsanız yorumlardan veya Instagram'dan yazabilirsiniz. Hani nasıl kurulduğu ile ilgili size yardımcı olmaya çalışırım. Ama Raspberry Pi işte Raspbian kurulumu yazdığınız zaman birçok Türkçe ve İngilizce kaynak var. Bulabilirsiniz. Şimdi size bunlardan bahsettikten sonra şu şekilde bakın arkadaşlar, şu an gözüküyor mu? Evet, gözüküyor. Şu anda bu arada arkadaşlar overclock yapacağınız zaman overclock bilginiz yoksa eğer internetten düzgünce araştırın ve overclock bir sürü hani hemen 5 dakikada olacak bir şey değil. Bir sürü kağıt kalem alın, yazın, 700'ü 800 yapın, 800'ü 850 yapın, yavaş yavaş frekanslarınızı arttırın. Aniden frekans falan arttırmayın. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Bu overclock için mutlaka stabil bir güç kaynağı gerekiyor. 5 volt, 5.1 volt, en az 3 amper. Ben güç kaynağı olarak da kasalı bilgisayarların güç kaynağını kullanıyorum. Direkt kırmızı siyah 5 volta bağladım. Direkt 5 volt 25-30 amper kasalı bilgisayarların çıkışı. Ek olarak kendiniz hani akımı sınırlaması için veya güvenlik için sigorta 5 amperlik, 3 amperlik ya da akımı sınırlaması için diyot da bağlayabilirsiniz. Ben yıllardan beri bu şekilde kullanıyorum. 5.1 voltu zaten çok yakın. 5.1 volt Dediğim gibi her kasalı bilgisayarın aşağı yukarı 5 voltu 25-30 amper çok rahat işimi görüyor. Neden onu kullanıyorum? Çünkü alacağım zaman stoklarda yoktu. Ben de o yüzden zaten fiyatı da çok pahalıydı. Elimde olan kasalı bilgisayarın güç kaynağını, kullanmadığım kasalı bilgisayarın güç kaynağını 5 voltuna direkt bağladım. Onu da şöyle göstereyim. Bakın şurada kasalı bilgisayar. Buradan geldim. Type-C kablosuna bağladım. Şimdi size ben overclock değerlerimi göstereyim. Bu 2000 MHz'de, yani 2 GHz hızında çalıştırabiliyorum. Şöyle şimdi bir sentetik test başlatacağım. Burada da değerleri görüyoruz. Şu anda arkadaşlar yakınlaştırayım. Şu anda 36 derece, %49'unu kullanıyor. CPU ve GPU 37 derece, %59, %60'ını kullanıyor. Şu anda da kaç MHz'de çalışıyor? 2000 MHz'de çalışıyor şu anda da. Overclock başarılı. Şimdi sizinle beraber bir sentetik test yapacağız. Şöyle yapıştır diyorum. Yapıştır dedim ve test başladı. Bakın şimdi arkadaşlar. Sıcaklık ve sıcaklığa iyi bakın. Sıcaklık nasıl artıyor? 39, 40. Bakın %99'unu kullanıyor. 40 derece oldu. Bakın buradan da göstereyim. Şu şekilde. Bu arada VNC View üzerinden bağlanıyorum. Şu şekilde uygulama. İnternet üzerinden bağlanıyorum ya Raspberry Pi'ye. Şöyle. Az önce demek istediğim sıcaklıkla ilgili uyarı buydu. Bakın yani bayağı büyük bir alüminyum pasif soğutucu olmasına rağmen ve 5 volt fan sürekli çalışmasına rağmen %100 de bakın 41 derece ve eğer fan veya pasif soğutucu olmazsa bu 80'lere 90'lara kadar çıkıyor ve dediğim gibi kartınızı falan yakabilir, zarar verebilir. Bakın şekilde test devam ediyor. Test şu anda sonuçlanacak. Bu arada diğer bir söylemek istediğim bir şey de overclock değerlerini overclock yapacağınız zaman bir Raspberry Pi üzerinden yapabilirsiniz. İki SD kartı çıkartıp bilgisayarınıza bağladığınız zaman config dosyasından, config.txt dosyasından oradan değiştirebilirsiniz. Ve üçüncüsü de benim gibi harici bir program kullanarak Cooler Master'ın uygulamasını kullanarak buradan otomatik olarak ve güvenli bir şekilde overclock yapabilirsiniz. Bakın overclock sentetik test sonucu bitti. Görüyorsunuz değerleri. Ben ilk başta arkadaşlar Base level'dan başladım. Ondan sonra %10 denedim. %10 denedikten sonra her seferinde tabii tekrardan testi başlattım. %10'dan sonra %20'yi denedim. %20'den sonra %30'u denedim. %30'da güzel 2000 MHz'de 2 GHz'de çalışıyor. Stabil. O yüzden ben 2002 GHz'de bıraktım. En ufak bir ufak ufak frekanslar arttırdığınız zaman mutlaka ama ve mutlaka tekrardan sentetik test veya benchmark testi ve CPU ve GPU %100 kullanacak bir uygulama yapın ki kararlı çalışıyor mu, ekranda çizik çizik görüntü oluyor mu veya herhangi bir başka bir sorun oluyor mu, bunları görmüş olursunuz. Dediğim gibi yani aklıma gelenler bunlardı. Instagram adresimi de açıklama kısmına bırakacağım. Kusura bakmayın, çok amatör bir video oldu. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Başka söylemek istediğim bir şey var mı? Umarım yani birilerine yardımcı olmuştur. Dediğim gibi açıklamalara adresimi bırakacağım. Oradan da soru sorabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir de şundan bahsetmek istiyorum. Ne kadar çok burada işte testte ne kadar çok böyle bir fark olsa da, FPS farkı da olsa, yani işte GHz farkı da olsa, normal kullanımda, masaüstü kullanımında veya RetroPie gibi oyun hani oynayacaksanız onlarda çok fark oluyor. Ama onun haricinde işte obje takibi ya da işte OpenCV ile gibi projeler yapacaksanız onlarda çok fazla FPS çok fazla bir fark olmuyor. Onu söyleyeyim. Fark sadece masaüstü gibi normal kullanacaksanız, hani YouTube falan internette gezinecekseniz o zaman bir fark oluyor. Onun haricinde bir de o küçük oyunlar oynayacaksanız, retro oyunlar oynayacaksanız onlarda fark oluyor. Onun haricinde dediğim gibi çok fazla böyle bir fark olmuyor. Diğer uygulamalarda, robotik uygulamalarda çok bir fark olmuyor. Eğer powerbank'le falan kullanacaksanız, overclock falan yapmayı düşünüyorsanız zaten powerbank'le olmaz. Powerbank falan çok daha fazla ısınır, çok fazla daha enerji çektiği için powerbank'in falan da şarjını daha çok bitirir. Bu da bir dipnot olsun. Dediğim gibi power çok önemli. 5.1 volt en az 3 amper bir power olması lazım. Kendi orijinal adaptörü yoksa bile hani daha farklı bir adaptörler alabilirsiniz ya da benim yaptığım gibi alternatif çözümlere de başvurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şöyle bir yakından göstereyim son olarak.
Raspberrpi 4 2 GB modeli. Şöyle göstereyim. Güç kaynağı olarak da kırmızı siyah direkt görüyorsunuz, Power Supply'dan 5 volt'tan enerji aldım. VNC View üzerinden bağlandım. Şöyle sentetik test de yaptım. Sonuçlar da gayet başarılı bu arada. Buradan da grafiklerden falan sıcaklık değerlerini takip ettim. Buradan sıcaklık, CPU kullanımlarını, buradan megahertz değerlerini kontrol ettim. Şu anda sistem başarılı. Herhangi bir donma, kasma ya da stabil çalışmama gibi bir durum söz konusu değil. Dediğim gibi arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Açıklamalara Instagram adresimi bırakacağım. Oradan sorunuz varsa sorabilirsiniz. Hata yaptıysam kusura bakmayın. Çok amatör bir video oldu. Çok fazla konuştum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.